Büyük İskender MÖ 356 MÖ 323, tarihin en büyük askeri liderlerinden biri olarak kabul edilir. Makedonya Kralı II. Filip'in oğlu olan İskender, kısa sürede antik dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurarak, batıdan doğuya uzanan bir fetih hareketi gerçekleştirdi. İmparatorluğunu yıkmış, Mısır'dan Hindistan'a kadar geniş bir coğrafyayı fethetmiş ve Helenistik kültürün yayılmasını sağlamıştır. İskender'in gençliği ve eğitimi. Büyük İskender, MÖ 356 yılında Pella'da Makedonya Krallığı'nın başkenti doğdu. Babası Kral II. Makedonya'yı Yunan şehir devletleri karşısında güçlü bir krallık haline getirmişti. Annesi ise Epeiros Krallığı'ndan gelen güçlü bir kadındı. İskender'in gençliği hem savaş sanatı hem de felsefi eğitim ile geçti. Aristoteles gibi büyük bir filozofun öğrencisi olan İskender, felsefe, bilim, tıp ve sanat alanlarında eğitim aldı. Ancak en büyük ilgisi savaş stratejileri ve askeri taktikler üzerindeydi. Babasından savaş meydanında liderlik etmeyi öğrendi ve genç yaşta bile yeteneklerini kanıtladı. Babası II. Ve tahta çıkışı. İskender'in askeri kariyeri, babası II. Filip'in ordusunda başlamıştı. Ancak MÖ 336 yılında II. Suikasta kurban gidince 20 yaşındaki İskender Makedonya tahtına çıktı. Babasının ölümünden sonra Yunan şehir devletleri Makedonya Krallığı'na karşı isyan etmeye başladı. İskender, Kebai şehrini tamamen yok ederek ve Atina ile anlaşarak Yunan dünyasını kontrol altına aldı. Seferi ve imparatorluğun kurulması. İskender'in en büyük hedeflerinden biri imparatorluğunu fethetmekti. MÖ 334 yılında büyük bir orduyla Asya'ya geçti ve Persler üzerine sefere başladı. Onun büyük fetihleri şunlardır. Granikos Savaşı MÖ 334 ordusuna karşı ilk büyük zaferi. Küçük Asya'nın kapılarını açtı. İssos Savaşı MÖ 333 Kralı 3. ile karşı karşıya geldi. Bir savaş alanını terk etti ve ordusu dağıldı. Mısır'ın fethi MÖ 332-331 Mısır halkı İskender'i kurtarıcı olarak gördü. İskender kendisini Firavun ilan etti ve İskenderiye şehrini kurdu. Gaugamela Savaşı MÖ 331 İmparatorluğunun kesin yenilgisi. 3. Bir kez daha kaçtı ve kısa süre sonra öldürüldü. İskender bu savaşlardan sonra başkenti Persepolis'e girdi ve imparatorluğunun sonunu getirdi. Ancak fetihlerini durdurmadı ve Hindistan'a doğru ilerlemeye başladı. Hindistan seferi ve geri dönüş. MÖ 326'da İskender Hindistan'a girdi ve Hidaspes Savaşı'nda Hint kralı Porus'u yendi. Ancak ordusu daha fazla ilerlemek istemediği için İskender Hindistan'dan geri dönmek zorunda kaldı. MÖ 323 yılında Babil'e döndüğünde büyük bir imparatorluk kurmuş ancak yorgun düşmüştü.
Ölümü ve imparatorluğunun parçalanması. Büyük İskender, MÖ 323 yılında 32 yaşında Babil'de öldü. Ölüm nedeni tam olarak bilinmese de sıtma, tifo veya zehirlenme ihtimalleri öne sürülmüştür. İskender'in ölümüyle birlikte devasa imparatorluğu parçalandı ve generalleri arasında bölüşüldü. İskender'in en büyük mirası Helenistik kültürün yayılması oldu. Yunan kültürü, Doğu dünyasıyla birleşerek Helenistik çağı başlattı. Onun kurduğu şehirler, bilim, sanat ve felsefe açısından büyük merkezler haline geldi. Büyük İskender'in mirası. Büyük İskender, sadece bir fatih değil, aynı zamanda medeniyetler arası köprü kuran bir liderdi. Onun fetihleri, Batı ile Doğu dünyasını birleştirdi ve tarihin akışını değiştirdi. Bugün bile strateji, liderlik ve askeri taktikler konusunda en büyük örneklerden biri olarak gösterilmektedir.